Invasion.
At last we will reveal ourselves to the Jedi. At last we will have revenge.
Bir filme ruhunu katan en önemli değerlerden biri tabii ki müziği. Star Wars'un da müziğini John Williams yapıyor. John Williams Star Wars'un dışında işte bizim çok bildiğimiz, yani sinema tarihinin ikonları olmuş birçok filmin müziklerini yapıyor. İşte bunun içinde Jaws, Indiana Jones, 3. Turdan Yakınlaşmalar gibi birçok film var. Tabii bunların içinde yine en bilinenlerinden biri, belki de en sık <laughs> duyulan ve kullanılanlardan bir tanesi Star Wars olduğu için inanılmaz bir ruh katıyor projeye. Ve her film için baştan sona bir adeta bir senfoni çalışma yapılıyor. Her karakter için karakter temaları yapılıyor. Yani o karakteri gördüğünüzde o temayı hatırlatacak 2-3 nota çaldığında hemen sizde bu flashback'le o karakterin bütün kronolojisini beyninizde flashlar çekmeye başlıyor. Çok özel ve çok güzel <laughs> hazırlanmış bir proje. Bir dönem devamlı konserleri yapılıyordu. Bir dönem Türkiye'de de birçok orkestra çaldı Star Wars müziklerini. O romantik yapısı, o duygusal yapısıyla bir yandan da o imparatorluk ve onun endüstriyel yapısını çağrıştıran müzikleriyle başlı başına sinema tarihinin klasiklerinden John Williams'ın müzikleri.